Bir Vlogger'ın Acı Dolu Hayatı isimli vloguma hoş geldiniz. Koskoca bir video çektim fakat çekmemişim. Böyle bir yanılgı içindeymişim. Çekmemişim. Neler dedim, neler anlattım. Bir sürü şey anlattım. Umarım unutmadan hepsini <laughs> tekrar anlatabilirim. Bir koskoca dolusu sepetim var. Hepsi biten ürünlerim. Ben bu kadar bittiğinin farkında değilim. Böyle etrafta da bitmiş şişeler falan varmış banyonun içinde. Onları da topladım. Şimdi çok da seviyorsunuz bitenler videosunu biliyorum. Ben de çok seviyorum. Hem izlemeyi seviyorum hem yapmayı seviyorum. Çünkü ürünler bittiği için haklarında daha rahat konuşabiliyorum. O yüzden hemen başlayalım. Zaten uzun bir video olacak. Ben de konuştum konuştum yoruldum. Tekrar başlıyorum. Japanese Cherry Blossom koskocaman bir set olarak almıştım bunu. Bath & Body Works'un bir duş jeli. Bu dibinde biraz var ama bu çıkmıyor duşta. Set olarak almıştım. İçinde mumu vardı, kremi vardı, her bir şey vardı. Hepsi bitti. En sona bu kalmıştı. Bu da bitti. Severek kullandım. Çok güzel bir çiçeksi kokusu vardı. Garnier'in, hızlı konuştum değil mi? Özür dilerim. Garnier'in kusursuz bakım makyaj temizleme suyu daha evvel de çokça bitirdim. Bundan da elimde de bir tane daha var. Şu anda açılmış. Yeni olarak bir de yağlı ciltlere uygun olanı çıkmış. Onu aldım. Bakalım o nasıl. Ayrıca ben bunu fırça temizliğinde de kullanıyorum bildiğiniz gibi. Bununla ilgili bir video yapmıştım. Onun için çok çabuk bitiyorlar. Fakat uygun fiyatlı olduğu için keyifle kullanıyorum. Devamını da mutlaka alacağım. Bioderma'nınkini bir tık daha fazla seviyor olabilirim. Fakat fiyat farkı çok olduğu için bundan devam ederim diye düşünüyorum. Urban Naturals'ın Bio Keratin saç bakım şampuanı ve kremi. Ben bunların pembe olanının maskesini özellikle çok çok severek kullanmıştım. Bunları da severek kullandım. Bir dönem yoğun bir saç dökülme problemi yaşıyordum ama böyle öbek öbek öbek. Yani saçımı tarıyordum ve saçımın yarısı sanki gitti gibi hissediyordum. O dönem geçti. Onlarla dönüşümlü olarak bir de Dermoskin'in Biotin şampuanını kullandım. Eczaneden almıştım bunu. Artık hangisi ne kadar yaradı, şampuanlardan mı? Bence daha çok mevsimsel ve strese dayalı bir şey o. Dönem dönem oluyor ve geçiyor ama o şampuanları kullandım. Faydasını da gördüm. Yani hani dökülmem şu anda azaldı mı? Azaldı. İşte şampuandan ya da mevsimden artık hani onu tam olarak kestirmek mümkün değil. Berlin'in ıslak mendillerinden bir tane bitirmişim.
Bir adet daha kremim var. Aqualight Pantene'in. Bu benim çok sevdiğim, hakikaten ağırlaştırmayan, yağlı saçlara uygun olan bir kremlerden. Ben hiçbir zaman hiçbir kremi saç dibime zaten uygulamıyorum. Uçlarına uyguluyorum. Ama o da sevdiğim bir kremdi. Devamını da alabilirim. Elimde bir sürü krem var. Bittikçe alabilirim. Batiste'in kuru şampuanı, küçük boyu bu. Küçük boyu olmasa tabii ki seyahatte falan taşımak ya da çantanın içinde taşımak için, hani gün içinde de kullanım için taşımak için şahane. Fakat pek ne denir? Ekonomik değil. Pardon. Fanım çıtır çıtır ediyordu. İnşallah size ses gelmemiştir. Onu kapattım. Küçük boyu evet sevimli de ama bu 15 lira, tamamı 25 lira falan şeklinde. Büyükleriyle devam edeceğim. Çok sevdiğim kuru şampuanlardan kendisi. Eclipse'in konjak süngeri hala kullanıyorum. Seviyorum. O biten bir şey değil ama paketi orada. ProNail'ın Express manikür setinden manikür yapmışım. Bu bir seferlik bir şey. Elimde de bir tane daha var. Büyük bir ihtimalle de bu akşam kendisini kullanacağım. Severek kullanıyorum. Biraz ücreti, fiyatı pahalı. 8 lira civarı yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden her hafta her hafta kullanılacak bir şey değil bence ama ara sıra özellikle tırnaklarınız çok kötüyken, tırnak etleriniz ya da çok kötüyken, çok kurumuşken yapabilirsiniz. Benim şu anda çok kurumalarım var. Bu akşam kullanacağım. En sevdiğim makyaj temizleme mendili Nivea'nın Pure Natural serisi. Severek kullanıyorum. Her zaman görüyorsunuz, hakkında çok fazla konuşmayacağım. Onun dışında da kullandıklarım oluyor tabii ki. Ünü'nünkini kullandım. Güzeldi, fena değildi. Alabilirim de yani hangisi fiyatı daha uygunsa onu alabilirim. Fresh and Soft'unkileri bayağı beğendim. Bu pembesi, şu anda mavisini kullanıyorum. Şey olarak beğendim. Yapıları falan gayet güzel, böyle dağılmıyor. Gözlerimi de yakmadılar. Ben her zaman şöyle bir kabasını almak için kullanıyorum zaten. Sonra muhakkak yıkıyorum. Onun için işte kuru cilt içinmiş, anti-aging'miş falan çok fayda. Hem fayda hem de fark ettiğini düşünmüyorum. Mini Wet Wipes, küçük ıslak mendiller. Sıcak. Watsons'ınkiler cupcake kokulu olanlar çok güzel kokuyorlar. Bir deo roll-on ya da deo jel. Nedir bu jel? Lady Speed Stick'inki. İlk başlarda severek kullandım ama havalar böyle ısındandığından mıdır nedendir? Şuralarda falanım yani bitmesine az kaldı ama vedalaşıyorum. Çünkü artık bana çok ağır geliyor. Severek kullanmıyorum son zamanlarda. Harmolance'ın ayak bakım kremi, topuk kremi. Bunu bir favoriler videomda ya da sık kullanılanlar videomda sık kullanıyorum olarak gösterdim. Evet, sık kullandım. Bir ayaklarımda yumuşama yaptı. Evet, ama kesinlikle en azından benim sorunlarıma yetecek kadar başarılı değildi. Topuğun üstündeki o kurumuş şeylere yani fiyatını hak edecek bir ürün olmadığını düşünüyorum. Lapita'nkini kullanıyorum şu anda. Kendisinden çok daha memnunum.
Birçok da makyaj ürünüm var. Geliyor. Sırayla geliyoruz. Watsons'larda satılan Heavenly Hands Ginger & Co'nun şeyi bu. Sıvı sabun. Sıvı el sabunu. Çok güzel kokuyor. Ben bayıldım kokusuna. Bir kötü yanı var. Yani kötü yan benim için değil ama işte kokusuna çok aşık değilseniz bir süre sonra sıkılabilirsiniz. Çünkü yarım litrelik bir şişe bu. Ben severek kullandım ama annem arada sıkıldı. Sık sık değiştirdi. Onun için çok uzun sürede bitti. Başka sıvı sabunlar çıkardı. Ben kokusuna bayıla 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 kullandım. Çok böyle hoşuma giden bir çiçek. Hem çiçeksi gibi de çiçeksi de değil. Böyle ferah, beni mutlu eden bir kokuydu. Elimde bunun nesi var? Bir tek galiba vücut losyonu var. Onu da severek kullanıyorum. Çok vücut losyonu kullanan bir insan olmadığım için o da yavaş yavaş gidiyor. Bundan tekrar alabilirim. Ama dediğim gibi daha küçük şişesi olsaymış daha mutlu mutlu kullanırmışız. Makyaj ürünleri gibi bir tane daha krem ürünüm var. Göz kremi olarak L'Oreal'in Nutrigold'undan ki bundan evvel herhalde 5-6 tane bitirmişimdir. Blogumda yazısı da var. Çok severek kullanıyorum. Benim yüzüm yağlı olmasına rağmen göz kapaklarım ve gözümün altı özellikle bayağı kuru, böyle pütür pütür kuru. O yüzden yoğun kremler seviyorum. Bu da yoğun bir krem. Daha hani hafif kremler benim işimi görmüyor. Hatta bunu birçok insan kullanamıyor ama ben makyaj altına da kullanıyorum. Sürmemle emilmesi bir oluyor benim için. O kadar kuru. O yüzden böyle yoğun bir krem istiyorum. Buna muadil, yani muadil yanlış bir kelime. Bundan evvel severek kullandığım Clinique Rich vardı. O da işimi görüyordu. Bu daha uygun fiyatlı diye buna geçtim. Fakat şimdi birçok kişiden de duyduğum için Kiehl's'ın, pardon ensem kaşındı. Kiehl's'ın avokadolu kremi de yoğun bir kremmiş. Elimde bir tane L'Oreal açtığım var. O bittikten sonra Kiehl's'a şans vermeyi düşünüyorum. Gelelim makyaj ürünlerine. Makyajdan evvel son olarak bir de Essence'in kağıt, yağ emici kağıtları mendillerinden bitirdim. Havalar ısındı malumunuz. Çok çok kullanıyorum. Şimdi başka bir markanınkini kullanıyorum. Sürekli alınacaktır. Essence'inkine rastlarsam Essence'inkini de alırım. Gayet sevimli, kullanışlı bir paketi vardı. Bu benim sevgili Inglot 27 TG fırçam. Biraz evvelki videoda da çeke çeke yarısını yoldum zaten. Kendisi benim ilk çok para vererek aldığım fırçalardan biriydi. O zaman bile 58-60 lira civarında falandı. Yani pahalıydı. İlk aldığım kaliteli fırçaydı. Aldığımdan beri de ne yalan söyleyeyim her zaman kendisinin bir tüy dökme <laughs> problemi oldu ama böyle bir iki tane bir iki tane döküyordu. Çok takmıyordum. Fondöten için çok kullanmasam da krem allık, şöyle aydınlatıcı falan gibi ürünlerde kullandım. Normal allıkla da kullandım. Çok yoğun olan allıklarda özellikle. Severek kullandım ama artık yani bayağı bir tüy dökmeye başladı kendisi. En son yıkarken şöyle bir öbek halinde de dökülünce tamam dedim.
Gitme zamanın gelmiş senin bebeğim diye yolladım. Kuridvat'ın oje düzeltici kalemlerinden bu kalemler benim için olmazsa olmaz. Muhakkak elimde 2-3 tane bulunuyor yedekli medekli. Kuridvat'ınkiler de çok güzel. Ondan sonra Essence'inkileri çok beğeniyorum. İkisi eşit benim için. Bir de Rossmann'ınkiler var. Onlar ilk kullandıklarım. Onlar da hiç fena değil. İşte hangisini rastlarsam onu alıyorum ama Essence ya da Kuridvat tercihimdir. Bunu daha evvel gösterdim diye hatırlıyorum ama çok emin değilim. Gösterdiysem özür dilerim. Çünkü atılmamış kapağı. Pudra fondöten Too Faced'in Amazing Face Skin Balancing Flexible Coverage Foundation Powder. Yani pudra fondöteni çok severek kullandım. Ambalajı da şahaneydi. Kendi de güzeldi. Ben hafif bir BB krem üstüne falan kullanmayı seviyorum. Yani pudra fondöten olsa bile tek başına sürmeyi sevmiyorum. Yeterli gelmiyor bana. Keyifle kullandım ama Türkiye'de yok. Olsaydı alabileceğim bir üründü. Bir başka bayılarak bitirdiğim bir ürün. Bundan bir evvelki bitenler videomda ya da ondan evvelki videolarımdan birinde bahsetmiştim. Kendi kendime ufak çaplı bir Project Pan yaptım diye. Bu ürünlerin çoğu onda vardı. Hani böyle açıklayıp videosunu çekip yapmadım. Sadece bir kenara bu ürünler bitsin diye ürün ayırdım. O sırada da işte kozmetik almadım. Yaklaşık 1,5-2 aya tekabül etti. O sırada da bu dibi kalmış ürünlerin hepsini bitirdim. Biri de buydu. Clinique'in Bashful Plum isimli allığı. Bu bir setten çıkmıştı. Mini boy ama 3.1 gram bir allıktı. Özellikle kırmızı rujlarla falan bile sürdüm. Gül kurusu çok hoş bir üründü. Allıktı. CoverGirl'ün Lash Blast Volume isimli maskarası. Ben bunu sevmedim. YouTube dünyası kendisi hakkında yıkılsa, herkes buna aşık olsa da bizim yıldızımız barışmadı kendisiyle. Çünkü çok macunsu bir kıvamı var. Belki benimki eski bir üründür. Belki benimki çok beklemiş bir üründür. Bilemiyorum. Yani çok macunumsu. Gözleri sürdüğünüz zaman yapışıyor, ayrılmıyor. Bir ihtimal dediğim gibi bana böyle bir ürün gelmiş olabilir ama sevmedim. Hiç keyifle kullanmadım. Kullanamıyorum zaten, böyle diye yapışıyor. Onun için kendisiyle vedalaştım. Bu neymiş ki? Cosmed'in göz kremi. Güzeldi ama dediğim gibi bana hafif gelen bir kremdi. Kullandım, bitirdim. Ama daha yoğun kremleri daha çok seviyorum. Bu arada kalmış gerisi makyaj ürünü. Evet. Essence'in bir pudrası Stay All Day isimli pudrası. Bunu severek kullandım. Gayet güzeldi. Uygun fiyatlı. Günlük kullanabilecek bir pudraydı. Tekrar alınabilir. Neden olmasın.
Tam olarak bitmemiş vedalaştığım bir ürün var. Estee Lauder'ın küçük boy Bronze Goddess isimli şeyi, bronzer'ı. Rengi bende bir kere çok belli olmuyor. Onun için hani amaçsız bir şekilde kullanıyorum. Kullanmak için kullanıyorum. Yarısından fazlasını da bitirdim fakat ömrü bence artık doldu, taşlaştı. Evet, taşlaşma probleminden hani birçok şekilde kurtarılıp tekrar kullanılacak hale gelebilir ama rengini bile belli etmeyen bir ürün için çok fazla uğraşmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Ayrıca kendisi çok uzun süredir benimle. Biten bir fondöten, Gosh'un Exceptional Wear Foundation'ı şöyle tüpte, böyle tüpte ürünlere de bayılıyorum. Yanda taşımak için çok avantajlı. Hiç problemsiz bir yere giderken yanınıza alabiliyorsunuz. 35 mililitrelik bir üründü. Severek kullandım. Güzeldi. Ne çok mat ne çok ışıltılı. Hoşuma giden bir fondöten oldu. Bir indirimde rastladığımda tekrardan alabileceğim ürünler arasında kendisi. Maybelline'in Great Lash maskarası. Bu maskara şeffaf maskara. Kuzenimden yürüttüm ben bunu. Daha doğrusu Türkiye'ye geldiğinde yeni almıştı o da. Dedim ben bunu alıyorum senden. Çünkü o zaman Türkiye'de çok fazla şey yoktu. Şeffaf maskara. Bir Golden Rose'un vardı. Bir Essence'inki vardı. Ben de bunu aldım. Severek kullandım. Şimdi ülkemizde renkli renksiz çeşitli maskaraları bulmak mümkün. Kaş için tabii. Bir sürü minik bebek burada bir şeylerim var. Rimmel London'ın birkaç kalemi var. Çok eskidiği için artık kurumuş durumda. Gördüğünüz gibi çoğunu da kullandım. Artık böyle renk vermez hale geldi. Severek kullanmıştım zamanında ama artık vedalaşıyoruz. MAC'in Pro Longwear bir koleksiyonda çıkmış olan, yaz koleksiyonda çıkmış olan kırmızı turuncumsu çok güzel rengi olan bir dudak kalemiydi bu. Fakat kendisi nasıl olduysa içinden böyle flöşk diye düştü kalem. Yani çok genişlemiş, içinde küçülmüş mü ürün, kurumuş herhalde ondan mı, nasıl oldu bilmiyorum. Çok fazla da kalmamıştı. Şu kadar falan kalmıştı. Ama hani kullanırdım ben onu severek ya. Gitmeyeydi iyiydi. Kendisi ölmüş. Biten bir ürün. Max Factor'ın Excess Intensity göz kalemlerinden kahverengi olanı. Çok güzel. Bunun yeşili de var bende. İncecik sürebiliyorsunuz. İnce bir kalem, yumuşak. Bir tek kötü yanı var. Çok küçük, yani çok ince olduğu için çok kolay kırılıyor. Pıt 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 sürerken. Onun için çok dikkatli kullanmak gerekiyor. Çok böyle fışt fışt rahat rahat süremiyorsunuz. Biraz daha dikkatli kullanmak gerekiyor. Ama bitti. Sonuna kadar kullandım. Bir sonuna kadar daha kullandığım ürün. Kalemlere taktım bu ara. Evet. Kiko'nun 03 numaralı Şu anda yere düşmüş olan Mürdüm kahve arası asansörlü göz kalemi. Kendisini de severek kullandım. Bu arada her şey yere düşüyor. Evet. O da sonuna kadar bitti. Hakkını verdiğim için çok mutluyum. Bir başka biten maskaram Missha'nın 4D maskarası. 4 boyutlu mu artık neyse. İnce bir maskaraydı. İnce olduğu için özellikle sevdiğim bir maskaraydı. Son zamanlarda ince maskaralara takmış durumdayım. Çok güzel ayırıyordu. Birkaç kat uygulandığında da volüm vermesi de güzeldi. Severek kullandım bunu da. Tekrar almayacağım çünkü maskaralarda hani hem yeni ürün denemeyi seviyorum. Sürekli de yeni maskara çıkıyor. Hem de hani onun da yerine konabilecek şey var. Hani muhteşem ötesi olmadığı için. Aynı şey Too Faced'in Better Than Sex isimli maskarası için de geçerli. Ben bunu severek kullandım. Yani fırçanın yapısını da sevdim. Şeyi de sevdim. Maskarayı da sevdim. Tipini de sevdim. Her şeyini severek kullandım. Ama bir kere high-end bir maskara. Çok uygun fiyatlı bir maskara değil. Türkiye'de yok zaten. Türkiye'de olsaydı da hani yani bunu alacağıma gidip de ne bileyim Chanel'in maskarasını denemeyi tercih ederdim. Çok metini duyuyorum. Ben denemedim ama en azından hani denemiş olurdum. Onu alırdım. The Professional Benefit'in yüz bazı bayıla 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 kullanıyorum. Bu mini boyu. Mini boyunu bitirdim. Şimdi tam boyunu bitirmek üzereyim. Onu da kullanıyorum. Bir de biten ürünüm Estee Lauder Double Wear. Çok güzel bir fondöten. Özellikle gece makyajlarında çok çok güzel. Çünkü çok kapatıcı ve çok yoğun. Bendeki rengi yanlıştı. Ben bunu Elka'dan almıştım. Koyuydu. Onun için böyle açık renk BB kremlerimle falan karıştıra karıştıra kullandım. İçinde de biraz var ama artık şeyi doldu. Yani şuralarda falan bayağı bir kullandım. Gece makyajlarında falan. Bu yine öyle makyajlar için, gece makyajlarında kullanmak için falan tekrar alabileceğim bir ürün. Tabii ki doğru rengini alacağım bir daha aldığım zaman. Ama yazın fondöten almıyorum ben. Kışa doğru alabilirim. Aklımda olan bir iki tane fondöten var. Biri Nars'ın ki onu da alacağım. Biri de bu olabilir, bilmiyorum. Yani 10 tane birden fondöten almayı düşünmüyorum. Çünkü fondötenlerimi bayağı azalttım. Böyle bir ya da iki tane fondöten kış başında alabilirim. Biten bir diğer ürünüm. Çok seviyorum. Çok çok seviyorum. En sevdiğim kaş ürünüm diyebilirim. Wet n Wild'ın şu paleti. Ben bunu yani Türkiye'ye geldikten sonraydı herhalde. Leanne Says diye bir YouTuber'da görmüştüm. O da en sevdiği ürünlerden biri olduğunu söylüyordu. Hatta o kızı o videoyla bulmuştum kaş ürünlerini aratırken. Aha, parçaları dökülüyor içinden. Ortadaki rengi kullanıyorum. İlk aldığımda ben nedense kaşlarım, tabii saçlarımın rengi daha açıldığı için hep koyu renk saçlı olduğum için özünde bu koyu renginin bana iyi olacağını, onun da daha böyle Kızılımsı olabileceğini düşündüğüm için ilk aldığımda zaten onu denedim. Fakat çok enteresan bir şekilde yoğun bir far bu. Yani çok böyle seyrek bir far değil, pigmentli bir far ve açık rengi tam oldu benim için. Hem de böyle kaşlarımın rengini saçımın rengine iyice yakınlaştırdı. Çok güzel. Böyle üstüne jel bile sürmeseniz idare edebilecek kadar güzel bir ürün. Çok da ucuz. Türkiye'de kaç para arıyorsanız muhakkak buna bakın derim. Ha, bunun dışında da çok bayılarak kullandığım kaş ürünlerim var mı? Var. Make Up Forever'ın Aqua Brow'una bayılıyorum. Anastasia'nınkine bayılıyorum. Benefit'in şu anda elimde yok ama maskarasına bayılıyorum. Fakat hani far olarak içlerinde en sevdiğim bu. Şimdi elimde bunun bir tane yedeği var. Yedeksiz duramazdım tabii ki. İndirimdeyken aldım. Ne kadar? 7 lira veya da 8 lira gibi böyle bir fiyata almış olabilirim indirimdeyken. Fakat onu açmadım. Çünkü bunu açtığım zaman bir tek bunu kullanıyorum. Diğerlerini kullanmıyorum. Onu yedekte bekletiyorum. Şu anda başkalarını kullanıyorum. Yine elimde güzel farlar var. Yalan olmasın. Severek ve keyifle kullanıyorum ama bu yani. All time favorite diyebileceğim ürün. Julian's Nude Color Rich serisinden şöyle paketi bile haşat olmuş durumda. L'Oreal'in ruju bitti. Şimdi bu rujlar konusunda bir karışıklık var. Onu söyleyeyim. Türkiye'ye geliş sırasına göre en azından. Türkiye'de ilk çıkan serisi bu Nude serisi. 5-6 renk falan çıkmıştı hatırlıyorsam. Yaklaşık 2 sene evvel diyebilirim. 1,5-2 sene evvel. Fakat bu Nude serisi mat değil. Bunlar hafif ışıltı. Yani artık çıkmıyor da. Şöyle alabilir miyim acaba? Böyle hafif transparana yakın. Yani çok opak değil bir mat ruj kadar. Şöyle göstereyim. Hafif günlük kullanıma çok uygun. Çok severek severek kullandığım bir rujdu. Ben bunların kırmızılarına hastayım ya. Onlar sonradan çıkan seri. Onlar mat ve opak. Bunlardan yapı olarak farklılar. Ben o kırmızıları kullandığımda şey demiştim. Bunların keşke nude renkleri de olsa hepsini alırım demiştim. Nude'u var demiştiniz bana ama yapı olarak aynı değiller. Bunu severek kullandım. Elimde başka yok, bundan almayacağım. Çünkü yerine koyabileceğim başka rujlarım var ama çok severek kullandım. Çok tatlı bir pembeydi. Keyifle kullandım. Biten ürünlerim bu kadar. 20 dakikayı geçmişiz. Yine uzun video oldu. Ne yapayım? Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşünce yedek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.